Merhaba fütürdaşlar. Bugün size çok güzel bir haberim var, bir müjdem var. Onun için bu videoyu çekiyorum. Çok heyecanlıyım. Kaç gündür hazırlanıyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz, sevinirsiniz, mutlu olursunuz. En önemlisi de yararlanırsınız. Covid-19 pandemisi olmasa da dünya zaten müthiş bir dönüşüm, dijitalleşme sürecine girmişti. Sadece pandemi bunu çok ama çok öne çekti, aşırı hızlandırdı. Bir anda başa gelenlerle, yaşananlarla herkes teknolojinin, internetin, kodlamanın, tüm sistemlerin, işlerin tam da merkezinde olduğunu, olması gerektiğini tartışmasız kabul etti. Özellikle pandemi sonrası 3 konu kesin olarak netleşti. Bu konular tartışmaya kapandı. 1. Herkes kendini T-İnsan modeline göre geleceğe uygun şekillendirmeli, hazırlanmalı. 2. Teknoloji, bilim, mühendislik alanlarında eğitim alanlar, kendini geliştirenler iş bulmakta, iş kurmakta, para kazanacak bir şeyler yapmakta daha şanslı. Bunun için bir işim olsun diyen herkes kodlama öğrenmeli. Yani bu kesin tartışmaya kapalı artık. Ve tüm dünyada özellikle kodlama ile ilgili işlere yönelik yetenek ihtiyacı ve talebi diğer işlere göre %50 daha fazla iken kodlama becerilerine sahip insanlardaki açık tüm zamanların en üst seviyesine yükseldi. Yani herkes kodlamacı, yazılımcı arıyor. Dünyanın her yerinde en fazla aranan iş gücü teknoloji alanında özellikle kodlama yapabilenler. Kısacası kodlama bilen insan açığı çok büyük. Bu yüzden kodlama bilen, yazılım mimarisinden, algoritmadan anlayan geliştiricilerin, uzmanların ücret ve iş olanakları diğerlerinden çok daha yüksek. Kısacası yakın ve orta geleceğin en önemli işlerinden biri coder, yazılımcı, kodcu olmak. Bu becerinin kazanılması en önemli alanlardan, en önemli işlerden biri ve en önemli şey kodlama, algoritma bilmek. Üçüncü tartışmaya kapanan şey binlerce büyük küçük şirketin ve organizasyonun hızla dijital transformasyonlarını tamamlamaları. Yapay zekaya, blockchain'e, kripto paralara geçmeleri, fiziksel ya da sanal robotları işe koşmaları gerekiyor. Aksi takdirde bu şirketlerin, yani ölçeği ne olursa olsun yaşamaları, rekabetle başa çıkmaları mümkün değil. O zaman diyeceksiniz ki peki bunlar şart da kodlamayı nasıl, nereden öğrenebilirim? Yani en çok sorulan sorulardan biri bu bana. Yani tamam anladık ama nereden öğrenelim? Nasıl öğrenelim? Bu yaştan sonra bu beceri nasıl kazanılır? Aslında büyükler, yetişkinler için Yani kendini yeniden yapılandırmak, daha da geliştirmek, kodlama, algoritmik düşünme yetkinliği kazanmak isteyen lise, üniversite öğrencisi veya yeni mezun gençlere ya da meslek sahibi yetişkinlere fazla olanak yok. Ben asıl bu gruplara yardımcı olacak bir öneri yapmak, onlara olanak sağlamak istedim ve bu videonun içeriği de aslında tamamen onlar için hazırlandı. Şimdi bunun için size son 4 yıldır dünyanın en iyi bootcamp'i olarak seçilen ve Switch Up denen bir platform var. Orada bu belirleniyor. Le Wagon Coding Bootcamp'i önereceğim. Yani bu yetkinliği kazanmak için yapabileceğiniz en önemli, en kestirme, en etkin şeylerden biri bir bootcamp'e gitmek. Onun için de Le Wagon'la biz bir işbirliğine gittik. Daha doğrusu ben rica ettim. Kendileri bize bir takım olanaklar sağladılar. Onları size aktarmak istiyorum. Önce biraz Le Wagon'dan bahsedeyim. Le Wagon Paris'te 2015'te kurulmuş. Daha aslında genç bir şirket ve hızla büyüyüp dünyanın 39 şehrinde yer alan Le Wagon Coding Bootcamp'leri geliştirmişler ve şimdi İstanbul'da da artık varlar. Mart 2020'den itibaren İstanbul'da da konuşlandılar. Sürekli bu kodlamayı öneriyorum. Ne yapabilirim? Nasıl yardımcı olabilirsiniz dedim. Onlar da dediler ki aslında bunun ne olduğunu anlamak için bir deneyimlemek lazım. O yüzden bize, yani benim bütün bu videoyu izleyen takipçilerime, ilgilenenlere, kimle, kimle paylaşmak istiyorsanız herkesle 2 saatlik hızlandırılmış, yoğunlaştırılmış, ücretsiz, üstelik de Türkçe ve online kurs verecekler. Bunun için yapmanız gereken şey bu paylaşımın altına Le Wagonist ve Fütürist Ufuk adresini ekleyeceksiniz ki hani kimlerden geldiğini anlayalım. Bundan yararlanmasını istediğiniz 3 kişiye onları da etiketleyin. Herkesin haberi olsun. Ve bir link vereceğim. O linkten de katılmak için başvurmanız gerekiyor. Bu kadar. Yani bunu yürekten size tavsiye ediyorum. Çünkü gittim, hakikaten inceledim. Çok araştırdım, okudum. İnanmasam, güvenmesem böyle bir şey önermeyecektim. O yüzden de bu kadar heyecanla zaten aktarıyorum. Tabii ki Bootcamp'in bütün programı bu değil. Bu sadece bir tadına bakmak, neyi nasıl öğrenebilirsiniz onu anlamak için. Şimdi Bootcamp nereden geliyor? Biraz da onu söyleyeyim. Bir de genel kültürümüz olsun. Bootcamp aslında boot, bot bayağı çizme gibi, camp de kamp. Aslında acemi birliklerinin yaptığı çalışmalar bunlar ve askeriyede daha çok kullanılıyor. Yani acemiler, bölüğe yeni gelen askerlerin hemen öğrenmesi, hemen şartlara adapte olması için uygulanan programlara bootcamp deniyor aslında. Şimdi bu yazılım dünyasına, kodlama dünyasına girmek isteyenler için son yıllarda çok yükselen bir trend ve yöntem. Özellikle dediğim gibi bu tip olanaklara zor erişen Yetişkinler için kurgulanmış. Benim acayip hoşuma gitti. Çok hani hoşa gitmek gibi böyle sübjektif bir şey söylemeyeyim. Çok somut başarıları da var. Onları da incelersiniz zaten. Le Wagon Coding Bootcamp hızlı bir yükselişte. Onu da inceledim. Yazılım alanında bu yazılım kampları zaten yükseliyor ama onların içinde bu da oldukça başarılı işlere imza atmış ve artık İstanbul'da olması da büyük bir şans. Üstelik de kurucusu annesi Türk, babası Hollandalı bir genç, tutkulu bir girişimci. Herkes hani beyin göçüyle dışarıya gitmeye çalışıyor. Kurucu olan Edward da tam tersine hep İstanbul'da bir iş kurmak istiyormuş ve İstanbul'a gelmiş ve bu bootcamp'i açmış. Onun için bu tarafı da tabii beni çok etkiledi ve çok hoşuma gitti. Hem de destek olmak istedim açıkçası hem ona hem sizlere. Siz de tanışınca eminim çok seveceksiniz, çok sıcak hissedeceksiniz ve inşallah da buradan yararlanacaksınız. Hepiniz de katılın, öğrenin istiyorum. O bize büyük bir jest yaptı. Kendisine çok teşekkür ediyorum. İnşallah buradan sonra o işte bu bootcamp'e katıldım, işte o videoyu iyi ki izledim, iyi ki şunu yaptım. Zaten benim bütün yaptığım işlerdeki en temel motivasyonum iyi ki dedirtmek ve bir takım hayatların olumluya doğru değişmesine ufacık da olsa katkı vermek. Ne kadar çok kişi buna katılırsa o kadar çok mutlu olacağım. İşsizseniz zaten kodlama bilmek lazım. İşiniz varsa kodlamayı öğrenin ki neyi nasıl yöneteceğinizi, neyi nasıl dijitalleştireceğinizi, size söylenenlerin ne demek olduğunu teknolojik anlamda daha iyi fark edin. Gönül rahatlığıyla ve çok heyecanlı ve çok sevinerek müjdeliyorum. İnşallah sizler de mutlu olursunuz, hoşunuza gider, katılırsınız. Tekrar ediyorum, müracaat ve başvurmak için verdiğim linke yazmanız gerekiyor. Yani benden tanıştırması, artık gerisi de sizde. Le Wagon'la sizler inşallah güzel şeylere imza atarsınız. Ben tekrar huzurunuzda bu olanağı bize sağlayan Edward'a ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Yine güzel haberlerde, güzel müjdeli haberlerde buluşmak dileğiyle hepinize iyi gelecekler diliyorum sevgili fütürdaşlar.